Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Rabbime şükürler olsun. Bu modeli paylaşacağım inşallah bugün sizlerle. Videoma geçmeden önce hatırlatmalarımı yapıp hemen videoma geçmek istiyorum. Kanalıma abone olmadan beni izliyorsanız ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen videoma başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya küçük bir örümcek yapmıştım. Şöyle göstereyim. Şu büyüklükte. 1, 2, 3. tığ battıma sabitledim. Bir zincir, biraz büyükçe bir örümcek yaptım. Tığıma iki kere doladım. 1, 2, 3, 4 bıraktım. 5. tığ battıma girdim. 1, 2, 3, 4 defa da çıkarttım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma bir kere aldım ipimi. Zincirimi doldurarak aşağı iniyorum. Tığımı alıyorum ipimi. Alttan girip ilmek alıyorum. İki defa da çıkartıyorum. 2, 4, 5, 9, 10 tane yapıyorum. 11.'yi hemen aynı yer değil, bir sonraki tığ battıma batıyorum. Aynı yerden devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Şöyle ayarlayabilirsiniz. Tersini döndürdüm. Şu en baştaki ilmeğime battım. 1, 2, 3, 4, pardon, 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim ve şu en baştaki zincirimin tepesine sabitledim. Zincirimi sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi de aynı yere battım. Evet, bu şekilde. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Bir zincir, bir tane küçük örümcek. 1, 2 bıraktım. 3. tığ battıma sabitledim. Bir zincir, büyük bir örümcek. Tığıma iki defa aldım ipimi. 1, 2, 3, 4 bıraktım. 5. tığ battıma giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Burayı kendiniz ayarlayabilirsiniz. 5 ya da 4 defa da çıkartabilirsiniz. 3 zincirimi çektim, tığımı aldım ipimi. 2 defa da çıkarttım. 3 tığımı aldım ipimi. 2 defa da çıkarttım. Bu şekilde 10 tane yapıyorum. 10 tane trabzan. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen yanındaki tığ battıma sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Tersini döndürdüm. İlk baştaki ilmeğimin tepesine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Tepe kısmına sabitledim. Sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi de aynı yere batıyorum. Bir tane küçük örümcek. 1, 2, 3. Evet, yeşil kısım bu şekilde. Hemen renkli kısmını anlatmaya geçiyorum. Çiçeklerini. Tığımı aldım ipimi.
Şurada yapmış olduğumuz 5 zincirli yuvaya giriş yaptım. 1, 2, 3, 4. Tığıma doladım ipimi iki defa. Şöyle çektirerek iki defa da çıkartıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tığıma aldım ipimi. İki defa da çıkartıyorum. Tığımı aldım, iki defa da çıkartıyorum. Trabzan yaparak dolduruyorum buraya, aşağıya doğru iniyorum. 2, 4, 5, 6, 7 trabzanımı yaptım. Yuvama sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Tersini döndürdüm. Şu en baştaki ilmeğin tepesine giriş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Düz yüzünü döndürdüm. Tepe kısmına girdim. Sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğne yapıp 10.'yu da yuva yapıyorum. Aynı şekilde 4 zincirimi çektim. Tığıma iki kere aldım ipimi. Şöyle yukarı çekerek iki defa da çıkartıyorum. 3 zincir, tığıma da aldım ipimi, şu aradan girip iki defa da çıkartıyorum. 7 tane trabzan yapıyorum. 2, 4, 5, 6, 7. Yuvama giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Tepe kısmına sabitledim. 1, 2, 3, 4, 4 zincirimi çektim. Düz yüzünü döndürdüm. Tepeye sabitledim. Sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 4 zincirimi çektim. 2 kere aldım tığıma ipimi.
Şöyle iki defa da çıkarttım. 3 zincir. Tığıma ipimi alıp iki defa da çıkartıyorum. Trabzan yapıyorum. 2, 4, 5, 6, 7 tane orta yuvama girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. En baştaki trabzanımın tepesine giriş yaptım. Bir zincir çektim, düz düzünü döndürdüm ve şu iki örümceğimin arasına sabitledim. Bir zincir şu şekilde tutup bu zinciri sık iğne ile doldurarak aşağı iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yuvama sabitledim. Bir tane de sık iğne. İpimi koparttım. Evet, bu şekilde. Bu şekilde inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden. İnşallah herkes sevdikleriyle, ailesiyle mutlu, huzurlu, sağlıklı bir bayram geçirir. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.